Arama butonuna E B A öğretmen yazıyoruz. Siteye giriyoruz. Kasım semineri yazan yerden eğitimlere git diyoruz. Tüm videoları izlemek zorunlu arkadaşlar. Eğitime hazırlık videosundan başlıyoruz. Üst menüden E B A giriş diyoruz. Ben Mebbis ile giriş yapacağım. Gerekli yerleri dolduruyoruz. Sistem biraz yavaş. Sizi bekletmemek için videoyu hızlandırıyorum. Eğitime katıl diyoruz. Videoyu sonuna kadar izliyoruz. Ara sıra donmalar yaşanabilir. Video bittiğinde başarıyla tamamladınız yazısı gelecektir. Kontrol amaçlı tekrar yukarıdan eğitim. İzlediğimiz videonun üzerinde tamamlandı diyorsa, soru cevaplı olan ikinci videoya geçebilirsiniz. Yine eğitime katıl diyerek videoların devamını izleyebilirsiniz. Soru cevaplı kısımların cevapları ikinci videoda olacak. Kolay gelsin.